Sırs üç T L yollamış. Reis senin karikatür çizimini yaptım. Beğenirsen Insta profilinde falan kullanabilirsin bakayım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Ne? Ne? Nasıl ya?
You can go back if you want.
Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye.
Amına koy.
Festival var dediler, geldik.
What's he doing? What?
Oğlum Osman götünü.
Olgun, ünlü mamulleri bir lira atmış. Bu yoğurdu sarımsaklasak mı, sucuklasak, sarımsaklamasak sak.
Haftaya toplanıp telaffuzunu sikmeye geliyor.
Oğlum niye gülmediniz? Cypher kamera bir açıyor. Allah Allah götüm çıkıyor dedi şarkıda.
Ben anlamadım kanka tam.
Harika bir yaratıcılık var ama ben sana söyleyeyim, bunların hepsi saman kafa.
Hadi de seni döveyim hadi.
Yo ben sana silahımı verdim ama.
Bana ne?
Bana götünü vereceğim.
Ee, Hakzade bir altıncı yüklemiş. Abi İstanbul'da yaşıyorsun, o kadar güzel yer var. Gidiyorsun duvar önünde çekiniyorsun. Aptal mısın A Q?
Bir de önce ellerimi, ellerimi yalayıp sonra saç diplerini okşasam güler misin? Şimdi Hakzade altıncı ayını kilitliyorum ve bana küfür ediyorsun. Şu Hakzade hemen böyle bir timeout ayarlayın oradan, bir hafta yazamasın. Korona var kardeşim. Nerede çekileceğim foto? on gündür ilk kez dışarı...
Hey man, my name is Legolas Star, man, you know.
Ananın amına girsem öyle.
Herkes onu kayıt yapmış. Tak tak bel kemerine sürükleyip beni takmış. Bak bak internetten bana bana sorular yazmış. Bu kız bana yaşımı sordu.
on dokuz dedim.
Yerin yurdun nerelisin dedi.
Bekarım dedim.
Tam bana göresin dedi.
Nasıl sevindim.
Pat rüyadan uyandım, kendime geldim.
w w w nokta bomba bomba nokta com.